Robot gidebilir miyim?
Tekrar. Tekrar. Lapa tutmak ister misin? Aa pardon, omzu çıkar, özür dilerim.
Aa, yok, o da dövüşçüydün, tutabilirsin istersen.
Yok yok.
Ama yanlışlıkla elim kayar da çeneni eline verirsem sıkıntı olur.
Tabii eli kayar falan, yumruk gelir sonra.
Ben gidiyorum Eren.
Bence o topa girmemek en mantıklısı, inan.
Sen yine şey dersin sonra, omzum çıktı. Omzum haydi!
Bu arada doğru tercihi yaptım.
Hı?
Seni tebrik ediyorum.
Doğru tercihi ne olduğunu nereden biliyorsun? Peki yanlış tercihin neden yanlış tercih olduğunu düşünüyorsun?
İzle ve gör, yanlış olduğunu kendi gösterecek zaten.
Diyorsun.
Sen benim nasıl sinir, size verilmedi değil mi erkekler evine?
Neyi?
Benim buradaki o çıldırışım.
Nasıl çıldırdı var ya.
Yok. Sen ilk girerken nasıl bir tepki verdin? Ben onu hiç anlamadım.
Direkt
Çok sakindi, sonradan tepki vermeye başladı.
Biliyor muydun böyle bir şey olacağını? Yani nasıl şaşırdın? Ben olsam çok şaşırdım mesela.
Ve gerçekten ilk defa burada karşılaştık. Konu da o kadar çirkin bir konu ki Oğuzhan. Hani burada halkın da duyacağı bir platformdayız.
Hı.
Anlatamıyorum çünkü o konuyu anlatabilmem için o çirkin kelimelerin barınması gerekiyor.
Tabii anlatamazsın onları.
Anlatamıyorum ama dikkat edin.
Ya bir erkeği elinden mi aldı diyorduk, sen bir erkeği elinden aldın falan.
Ben intikam aldım.
Ha.
Ama bir bildiğim var ki aldım intikam. Yalan söylemem, dobrayım biliyorsunuz. Ne yaptığımı da yaptım derim. Çoğu şeyi yapmadım ama ona yaptı diye yansıttılar. O da onlara inandı. Sonra benim canımı çok yaktı. Karma hep diyorum. Bana kale kalecisiz geliyor. Topu da önüme koyuyorlar. Ne yapayım, ben de topa dokunuyorum.
Kahve yapıp kızlar evine götürebilir miyim Aynur'a?
Daha iyi misiniz?
Serin bir yere geçelim artık. Seni seviyorum.
Ha?
Teşekkür ederim.
İzin verdi mi?
Verdi. Sen de iste istiyorsun ama sen bilirsin.
Robot. Robot. Robot, robot, robot. Berke ile beraber kızlar evine gidip kızlara ufak bir jest yapıp kahve götürebilir miyiz?
Kahve yapacağım
Çok iyi görünmüyorsun.
Harikasın.
Robot bize bakar mısın?
Bakalım bize izin verecek
Biz gidebilir miyiz erkekler evine? Çünkü herkesler buraya geldi.
Ben de gitmek istiyorum lütfen. Ben yeniyim. Burası çok sıkıcı.
Bugün çok yakışıklı olmuşsun robot.
Ay evet, bir böyle
Bir gözüme hoş geldi.
Alıcılık var, çekicilik var.
Evet.
Ne kadar seksi. <gasps> Aşkım!
Beni dinliyor musun? Evet. Hep gözün orada, hep dedikodu, hep dedikodu, hep karıştırmayı planlıyorsun, hep.
Ya bir mevzumu söyle, bir ortalık karıştırdığımı söyle.
İşte o kadar iyi yapıyorsun, anlamıyorum yani.
<laughs> Nasıl anlamıyorsun?
Ama yüzünü anlıyorum ama.
Çünkü öyle bir şey yapmıyorum.
Yapıyorsun. Sen bence aralarındaki en akıllısı sensin o konuda. Arkadan arkadan yapıyorsun.
O zaman bu şeye geliyor, işi bileceksin, işe gitmeyeceğim mi?
Evet, sen de o var.
Gibi bir şey
Yani bir de bazen işte kırmızı odada da çok uzak oturuyorsun. Ben iletişimi yakın severim yani. Bir göz göze bakalım. Ama
ben de böyle dip dibe sevmiyorum ya.
Dip dibe dediğin de o kadar da değil.
Dip dibe değil yani.
Kırmızı odada bir gördüm.
şey Söyleyeyim, sen bunu niye bu kadar hızlı sallıyorsun?
<laughs> Tamam sallamıyorum.
İyi bakalım, sen birazcık sor. Oralara bakma, oralara bakma. Bana bak. Hediye mi kaldı gözün?
Tabii çok güzel. Çok tatlı değil mi?
Sen nasıl hediyelerden hoşlanırsın?
Onu ben söylememem gerekiyor.
Seni daha tanımıyorum ya o yüzden. Mesela şimdi kötü olmasın. Leyla mesela küçük hediyelerden hoşlanıyor. Mesela Aynur abartı hediyelerden hoşlanıyor. Onu diyorum.
Sence?
Bence tam ortası. Bir gün mesela küçük hediye de mutlu olabiliyorsun. Ama yeri geldiğinde mesela örnek veriyorum çok özel bir anımızda yemek yerken büyük bir hediyeden daha çok hoşlanırsın.
Maybe.
Cevap ver bana, cevap ver.
Belki. Ben cevap veriyorum işte.
Maybe deyip duruyorsun.
<laughs>
Sen birazcık söyle.
Neyi söylemiyorsun?
Hep de beni süzüyorsun.
Süzerim. Ben herkesi süzüyorum.
Bana özel değil yani.
<laughs> Seni de süzüyorum.
Verdiğin cevaplar çok tutarsız Hasret Hanım.
Ay yaptıklarımla söylediklerim tutarsız mı geliyor size Görkem Bey?
Bana geliyor, bana. Onları boş.
Bana geliyor.
Bu arada şey konularından rahatsızsan söyle bu arada. Bir daha açmam.
Ne?
Gereksiz Buse ya da önceki sohbetim falan.
Yok.
Çünkü bitti her şey, hiçbir şey yok ortada biliyorsun.
Başlayan bir şey yoktu ki zaten bitsin.
Evet. Yok düşüncem olarak hani böyle bir şey hissetmiyorum. O yaptığım saçma Buse hareketler falan yok öyle bir şey.
Koala gibi.
O görüntüleri aklına sil diye söyledim yani.
Bu görüntüler ne yazık ki silinmiyor.
Olsun. Yani sorun teşkil etmemeli yani. Sonuçta geçmişte kalmış. Önümüze bakalım.
Geçmiş geçmişte kalmış diyorsun.
Evet.
Neyse ki o kadar takıntılı bir insan değilim yani.
Aferin. Kıskanç mısın peki?
Taktım mı takarım ama.
Ben de öyle.
Kıskanç mıyım bilmem yerine göre. Aslında kıskanç birisi değilim ama.
Yani benim bir kız arkadaşım olabilir mi yani?
Olabilir.
Güzel, sevindim.
Yine kavga etmişsin.
Kavga etmedim. Onların konusu.
Tartıştık.
Bat geldi Murat'ın yanına dikildi.
Yo, büyümemiş olay.
Ben de gittim Mert'in yanına dikildim.
Anlattım
Ben dedim Mert'e piyon dedi. Mert dedim piyon falan değil kral dedim. Ben dedim Mert'in piyonu olurum. Ben dedim bu adamın piyonu olurum. Ozan'ın dedim olurum. Oğuz'un olurum. Herkesin olurum dedim.
Siz dostsunuz tabii ki de birbirinize
Piyonluk bir şey bile yok zaten.
Onlar dedim kral ben piyonum dedim.
bir durum da yok.
O gitti yanına dikildi. Bat Murat'ın yanına dikildi. Ben de çıktım Mert'in yanına dikildim. Bunu yapacağım tabii ki yani.
Bat'ın bazı hareketleri çok irite edici olmaya başladı.
Sonra ne yaptılar biliyor musunuz? Boks eldiveniyle şey getirdiler.
<laughs>
O neydi? Lapa. O, boks yapıyor Murat orada. <laughs> Stres atmam lazım diyor.
Tuğba sen nasılsın?
İyiyim.
Vallahi sürekli
Hala eve adapte olmaya çalışıyorum. Konuları anlamaya çalışıyorum daha doğrusu. Eve adapte oldum da heyecan heyecan hiçbir şey kalmadı.
Duyduğun bir şey yok ya.
Değil mi? Değil mi?
Bitti. Aynen.
Çok normal.
Sadece konuları bilmiyorum, yorum yapmak istiyorum ama diyorum ki hani belki yanlıştır falan.
Bilmediğin için çok normal, evet. Çünkü seni ilgilendiren bir şey yok ya. Şimdi araya girersen İyi olmaz, hoş olmaz diye düşünüyor insan.
Aynen, beni ilgilendiren bir şey yok. Aynen öyle. O yüzden çok şey yapmıyorum ama herkesin bir sıkıntısı, bir sorunu var yani şu an.
Sana karşı peki Yeliz harici bir gruplaşma falan bir şey hissediyor musun?
İyiler değil mi? Bir sıkıntınız yok.
Yok.
İyi, süper. Evde dikkatini çeken birileri var mı Oğuzhan dışında?
Oğuzhan bitti zaten.
Yani.
Asla bir daha dikkatimi çekecek biri değil de.
<clears throat> Beğenmiştin ya, şimdi var mı aklında birileri?
Şu an yani ben hemen bir adım atar mıyım birine bilmiyorum.
Yani sen belki atmazsın da birini beğenmiş olabilirsin.
Yani. Bilmem.
Tabii canım, 10 tane erkek var yani.
Söyle söyle.
İlla bir opsiyon vardır yani, değil mi?
Bilmem. Belki vardır, belki yok.
Tamam, iyi göz teması kuralım. Çok bakışmak istedim.
Bir şey söyleyeceğim. Temas yok.
Niye? Ailem mi kızıyor?
Temas yok. Hayır, temas yok. Ben onun ailemle alakası yok. Ben istemiyorum böyle bir şey.
Tamam. Böyle de mi yok?
Böyle de yok. Yok öyle.
Ya hiçbir şey yapmıyorum. Bu ne? Arkadaşıma da dokunabilir.
Hayır tamam.
Ben böyle arkadaşız şu an.
Elini çek. Bu öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey? Ha sen hislerin farklı bana karşı.
Hayır, senin hislerin bana karşı farklı büyük bir ihtimalle.
He, tamam tamam.
O yüzden böyle bir şey değil.
Ben hiçbir şey demedim. Sen açtın. Öyle bir şey değil dedim.
Sen öyle bir şey değil dedin.
Ben arkadaşımsın. Arkadaşıma gayet dokunabilirim dedim.
Hayır arkadaş öyle ben gidip arkadaşlarıma öyle dokunmuyorum. Ha tamam, kol temasına falan yani mesela bir şey dediğimde şöyle yapabiliyorum mesela.
Allah Allah. Neydi? Gidip mesela Oğuz'a böyle yapıyormuşsun.
Ne yapıyormuşum?
Böyle.
Böyle yapmadım bir kere, böyle tuttum onu. Ya bırak elimi ya ama ne? <laughs>
Tamam sana dokunmayacağım bundan sonra. Demek arkadaş değiliz.
Evet, ben sevmiyorum öyle şeyi. Nasıl arkadaş değiliz?
Niye temas bağımlısı değil misin?
Arkadaşız ya.
Az önce dedin ya arkadaşıma dokunma, şeyi dokunmam öyle bir şey değil dedin.
Tabii şimdi Oğuz'la bizim muhabbetimiz farklı bir şey. Seninle aynısı değil, diğerlerine değil.
Ha, ben farklıyım.
Farklılığından alakası yok. Ben seni doğrusu tanımıyorum bile.